Bismillah, alhamdulillah, salatü ala ala Dün bir tweet atmıştım, Ömreden dönenlerle ilgili. E, maalesef şimdi aldığımız haberle e, kesinleşti ki e, bir umreden gelen bir kişide virüs tespit edildi, resmen ilan edildi. Bundan dolayı yurt dışından gelenler, özellikle ömreden dönenler ve bugün yarın dönecekler e, evlerinden çıkmasınlar diye hükümette evlet bunlara beyan ediyor. Fakat maalesef insanlarımız buna riayet etmiyor. Riayet etmek şarttır. Bir insan ölümüne sebep olan bütün insanları öldürmüş gibidir hatine göre büyük vebal ve mesuliyet vardır. Allah rızası için yurt dışlarından, ömreden dönen kardeşlerimiz, erkek kadın evde 14 gün en azından durarak bu virüsün yayılmasına engel olalım. Allah hepinizden razı olsun. Bu videoyu mutlaka bütün Müslümanlara ulaştırın.